Bir ortaokulun 8. sınıflar matematik öğretmeni olan Kenan öğretmen bir soru bankasındaki soruları eşit sayıda ayırarak matematik testleri oluşturmak istiyor. Kenan öğretmen bu test kitabındaki soruları 20'şerli ayırdığında 8, 14'erli ayırdığında 2 soru artmaktadır. Bu durumda en az sayıda sorusu olan bu test kitabındaki sorular 18'erli gruplara ayrılmış olsaydı kaç soru artmış olurdu? Test kitabındaki toplam soru aynı olduğundan bir eşitlik kurmamız lazım. Şöyle bir eşitlik yazalım. 20'şerli ayırdığımızda 8 tane artıyor. Yani 20'nin katları şeklinde ayırdığımızda 8 tane fazladan geldi. Bir önceki soru gibi. Sonra 14'erli ayırdığında 2 soru artıyor. Demek ki 14'ün katları şeklinde ayırdığımızda da 2 tane soru fazladan gelmiş oldu. Şimdi toplam sorumuz eşit olduğundan bu eşitlikten değer vererek A ve B'yi bulmaya çalışacağım. Ne yapalım? A'yı birazcık yalnız mı bıraksak? Yo, B'yi bırakalım. Buraya 20A diyelim. 2'yi karşıya yolladığımızda artı 6 kaldı. 14B. Burada B'ye değerler verelim. Ya da A'ya mı versek? Sanki A'ya vermek daha kolay. A'ya verelim. 1 versem, 2 versem, yok yok B'ye vereyim. B'ye 1 versem olmaz. 2, 28 olmaz. 3, 4, 5, 6, yok o da olmadı. 7, 7 versem 70, 28, 98 o da olmalı. 8 verelim. 80, 32, 112 o da olmadı. 9 verelim. 90, 36, 126. Aha da yakaladım. 9 verdiğimizde B'ye 126 oldu. Buranın da 126 olması için A'ya da 6 verelim. İşlem bitti. Demek ki toplam sorumuz A'ya 6 verdiğimizde sakın 126 diye atlamayın dostlar. Neden? Bizim esas denklemimiz bu değil. Bu sadece işleri kolaylaştırmak içindi. Bizim esas denklemimiz yukarıdaki kısım. A'ya 6 verdiğimizde 120, 8 daha 128. Demek ki toplam soru sayımız 128. Sağ tarafta da versek B'ye 9, yine aynı cevabı bulmuş olduk. Şimdi 128'i 18'lerle ayıralım. Bakalım kaç sorumuz artacak. 18'e böldüğümüz zaman 7 defa içerisinde 126 yaptı. Çıkarttığımızda 2 tane sorumuz artmış oldu. Adana şıkkı oldu.